Evet, pazartesi gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bayağı bir enerjik uyandım. Nedense üstüme çok güzel bir enerji var. Gerçekten çok mutlu bir şekilde uyandım. Bayağı motiveyim. Bugün göğüs günü. İlk defa bu salonda göğüs yapacağım. Bayağı da heyecanlıyım yani aslında bakınca. Çünkü göğüste bayağı bir aletler var. Güzel fly makineleri var. Güzel şeyler var. Hello. Yanımızdan bir tane dayı geçti, köpeğini gezdiriyor. Ama bana birazcık sert baktı. Neyse, konu bu değil. Arkadaşlar bir de şundan bahsetmek istiyorum. Gerçekten videoları çektiğim gün paylaşıyorum. Yani o kadar yoğun bir şekilde yetiştirmeye çalışıyorum ki mesela bu video pazartesi günü bu akşam yayında olacak. Neden? Çünkü uğraşıyorum. Seviyorum bu işi. Bunun karşılığında lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Gerçekten bunların faydası oluyor. Çok fazla emek veriyorum. Beni desteklemek istiyorsanız tabii ki. Buna zorunda değilsiniz. Bir de ek olarak bir tane daha bir reklam geçmek istiyorum arkadaşlar. Hashtag reklam kare. Nois Nutrition'dan SENGOZ on koduyla yapacağınız tüm alışverişlerinize yüzde on indirim var. Şu an ek olarak protein tozlarında, vitamin gruplarında, B C A'larda, öğün tozlarında, pirinç unlarında ve daha birçok üründe indirim var, lansmanlar var. SENGOZ on kodunu kullanarak hem siz yüzde on indirim kazanırsınız hem de beni desteklemiş olursunuz. Hatırlatma olarak geçmek istedim. Gerçekten şu üç günde sabah video çektim, akşam yayınladım. Çok güzel izlenimler, yorumlar aldım sizlerden. O yüzden ben çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ee, bugünkü göğüs günde birazcık tabii ki her zamanki gibi fokuslanacağız. Birazcık sert bir idman atacağım. elli kilo üstü dumbbell'lar var. Onlarla incline press atmak istiyorum, bakalım. Göreceğiz. Atabilecek miyim, atamayacak mıyım? Sonra çok güzel makineler var. Onları da zaten idmanda göreceksiniz. Lafı çok da uzatmak istemiyorum. İdmanda görüşürüz ve idmanda görüşmeden önce çekmemi istediğiniz bir şey varsa veya e, hoşunuza gitmeyen, hoşunuza giden her şeyi yorumlara yazın. Tüm yorumları okuyorum, dikkate alacağım. İdmanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, göğüs gününden merhabalar. Salona şimdi geldim, ısınmalarımı yapıyorum. Göğüs gününden önce ısınmak çok önemli bence. Niye diye soracaksınız. Pushladığımız için arka kollarımızın iyi bir şekilde ısınması lazım ve işte omuzlarımızın da ısınması lazım. Çünkü omuz pres hareketlerinde çok aktif zaten. Omuz da pumplanıyor göğüs gününde. E, arka kolda itiş yaptığımız için aktif. O yüzden sakatlanmamak için yani ısınmanız gerekiyor. Hele ki fazla kilolar giriyorsunuz. Eğer fazla kilo girmiyorsanız bile her türlü ısınmanız lazım. Ben iki set push down yapıyorum. Dumbbell'larla bir yana açış yapıyorum derken o şekilde ısınıyorum. Sonrasında antrenmana başlayabiliriz.
Bu arada arkadaşlar saat sabah sekiz buçuk dokuz civarı şu anda. Erkenden geldim. Uykulu bir şekilde geldim. Çünkü bayağı bir çekim yapmak istiyorum. İçimden o his geldi. Yani uyuyamadım. Dedim benim bugün güzel bir göğüs günü çekim yapmam lazım. O yüzden direkt geldim. sekiz buçukta sizlerleyim. Şimdi öncekinde bu sehpayı kullanmıştık. Yanında bir tane daha sehpa var. Onu da kullanabiliriz. Acaba hangisi daha iyi? Bu düz mü ama sadece? Sehpayı deneyelim ya. Çünkü öncekinde bu sehpayı alırken zorlanıyorduk. Şu yanda bir tane daha başka sehpa var. Daha kalın gibi duruyor. Daha iyi olabilir bizim için. Bu sehpa da küçükmüş bayağı ya ve çok yumuşak. Kanepe gibi. Şu an koltuklu gibi hissediyorum kendimi. Kafam da dışarıda neredeyse. Bu arada sanırsam yine bu sehpada alırken zorlanacağız. Çünkü sehpalar e, o McFit'te işte alıştıklarım Life Fitness sehpalar gibi değil. Ya size anlatamıyorum ama birazcık değişik bir sehpa. Hani arkaya atarken kendinize zorlanıyorsunuz birazcık. O yüzden yani yine zorlanacağız gibi duruyor. İnşallah öyle olmaz. Şunu birazcık daha kaldırdım şimdi. Bu arada arkadaşlar şöyle bir tüyo vermek istiyorum size. Normalde göğüs günlerime genellikle, her zaman değil ama e, fly ile başlıyorum. Makine fly'da önce göğüslerime iyice kan gidiyor, ısınıyor. Sonra pres hareketlerine geçiyorum ve presleri gerçekten daha fazla hissedip daha fazla hasar verdiğimi ve pump aldığımı hissedebiliyorum bu şekilde. Yani aslında kasa hasar vermek için önceden yorma diye bahsettiğimiz bir teknik var. Onu yapıyorum göğüste ve diğer bazı bölgelerde de bunu yapıyorum. Bugün yapmadım çünkü elli kilo üstü dumbbell kaldırmak istiyorum veyahut da ağır dumbbell kaldırmak istiyorum. O yüzden bugün onu yapmadım. Ee, yapabilir miydim? Yapabilirdim. Ama ben yine maksimum P R kilomu çıkarmak istediğim için, ki normal güç düşüşü çok fazla olmuyor. Öyle. Bugün yapmadık ama siz yapabilirsiniz. <laughs> Evet. Şimdi iki tane ısınma yaptım. Sweat bayağı bir terletti. İçimde atlet falan da var. Birazdan çıkaracağım pump cover. Çok fazla durmayacak çünkü ter döküyorum şu an. Bir kırk kilolarla sonra ısınmayı yapacağım. Sonra elli kilo almayı deneyeceğim. Bakalım. Haydi. Let's go. Alırız.
İyice esnetiyorsunuz. Buraya kadar geliyor. Sonra press. Bum. Yani bu formda yapmıyorsanız bir anlamı yok. Ego lifting yapmayın. Ağırlık kaldırın. Hasar verin kasa. Tamam. Bir de arkadaşlar bir tane daha tüyo vermek istiyorum. Isınma setlerinize tekrarları çok fazla yapmayın. Gücünüz tükenir. Çünkü ısındığınız kilolar da fazla olduğu için normal bir insanın kaldırabileceği kilolara göre. Biz normal insan değiliz tabii ki de. Ee, o yüzden ısınmalarınızı dört beş tekrar, altı tekrarın üstünde tutmayın. Isının bırakın, ısının bırakın. Top setinize güç kalsın. Bir de buradaki insanlar vücut geliştirmecileri çok fazla sevmiyor. Yani tabii ki salondakiler sever ama dışarıdaki insanlar tip tip bakıyor. Bu salak ağırlık kaldırıyor, hamal bu gibi bakıyorlar birazcık. Yani tenis veya diğer böyle lüks sporlar burada ünlü. Yani vücut geliştirme birazcık büyük bir kesime hitap etmiyor. Bizim Türkiye'de tam tersi. Herkes vücut geliştirme yapıyor. Herkes fitnessçi artık. Kimle konuşursan veya kimin ailesiyle konuşsan, babaannesiyle falan şey diyor. Ya bizim oğlan da ağırlık kaldırıyor, protein tüketiyor. <laughs> Çok komik muhabbetler. Neyse giriyoruz. Haydi elli kilo. Sandığımdan çok daha iyi çıktı. Tamam, bu sette elli dört kilo. Çok net. Çok net çıkıyor. Hemen sargıyı sarıp geliyorum, elli dört kilo. Oğlum salak mısınız siz? Gerçekten soruyorum. Benden eğitim almak için biri saat sabah dokuzda arıyor. Hatta elli dört kilo. Hatta elli altı yapıyoruz ya. Let's go. Let's go. Let's go.
Ah, die ist schon da.
Arkadaşlar yeni P R çıktı. elli altı kilo kaç attım bilmiyorum ama bulk'ımda bu kilolar çıkmıyordu. Her şey mükemmel. Çok iyi. Şu an o kadar mutlu oldum ki. <laughs> Ve tabii ki şu an neredeyiz arkadaşlar? Kaç gündür merak ettiğim o pres hareketindeyiz. Demin buranın salon sahibi beni çağırdı. TikTok'ta canlıdaymış. elli kişi izliyor zaten. Onu video çekemedim. Şey diyor bana, üstünü çıkarsan diyor. Dedim ki şu an pres yaptım, çıkartan dedim. Çok şey var üstüme şu an. Sonra çıkaracağım dedim. Lütfen çıkar dedim. Çıkartam sonra geleceğim dedim. <laughs> Öyle bir değişik bir sohbet geçti aramızda. Adam İngilizce hiç bilmiyor zaten de. Şunun hissiyatını gerçekten çok merak ediyorum ya. Bu hafif bana ya. Arkadaşlar kilo bu arada ağır ama benim preslerim iyi olduğu için dört plaka çıkaracağımı düşünüyorum. üç plaka çok rahat çıkartırım ama dört ile zorlamaya deneyeceğim. Çünkü artık son günlerimiz kaldığı için bazı şeyleri zorlamamız lazım. O kası koruyabilmek için sonuna kadar pushlamamız lazım. Elinizden ne geliyorsa vermeniz lazım bu dönemde yani. Yarışa son beş hafta kaldığı için her şeyi zorlamaya devam. Gerçek bodybuilding böyle olur. Ağlamaya yer yok. Haydi. Let's go. dört plaka <laughs> İlk başta hafifliyor da ağırlık sonlar çok ağırlaşıyor. Normal bir şey değil bu makara. Dumbbell press'i bir seksen doksan kilo falan da o yani. iki plaka okey. üç plaka nasıl çıkacak bakalım. <laughs> Ama hissiyat süper de iki tekrar yaptık be. Let's go. Normalde bazı aletlerde şöyle bir şey oluyor. Buraya ağırlık takıyorsun. Arka tarafına bir tane daha ağırlık takıyorsun. Bu şimdi havaya kalktığı için sonlarda daha da zorlaşıyor. Yani yer çekimiyle alakalı. Ama güzel. Bayağı beğendim hissiyatını. Her yerde. Ağzım burnum her yerim ter oldu arkadaşlar. Yani şimdi burada son setimizi açacağız. Ee, çıktığı kadar üç plakayla açacağım. Sonra droplayıp iki plaka bir plaka yapacağım. Sonra pres hareketleri gelecek. Arka tarafta decline pressler, incline pressler veya düz pressler çok güzel bench sehpalarında var. Ama zaten bir tane dumbbell press yaptık, bir tane düz press yaptık, yeterli olur. Sonra fly varyasyonlarına geçeceğiz bundan sonra. Hadi son set. Let's go.
Let's go. Çok iyi çıktı be. Hele son tekrar. İyice esnesin göğüs sonunda. Şimdi fly'a. Benim hayatımda aldığım en iyi pump, göğüs pump'ı yani. Tam pres hareketlerinde eyvallah çok oluyorsun ama buradaki incline, e, incline flying sehpasında oldu. Açısı mükemmel. Evet arkadaşlar, kaç gündür övüp bitiremedim göğüs hareketi bu. Ama şu an bu çok yukarıda sanırsın. İşte başka salondayken kaç kilo yapabileceğinizi bilmemeniz sorun oluyor. Ama bir şey olmaz. Bu hareketin kablosu birazcık değişik. <laughs> Çok güzel bir hareket ama gerçekten. Şu an açıyı bir tık daha şöyle yaparsam. Bu arada arkadaşlar bazı şeyler yanlış anlaşılmasın. Yani böyle çok konuşuyorum söylüyorum ama hani her şeyi detaylı ve iyi bir şekilde anlatmak için sizlere bu kadar çok detay verip işte ağırlığın kablosundan falan da bahsediyorum. Ya çünkü sizin de hissetmenizi istiyorum bu aletleri benim hissettiğim gibi. Ve içten duygularla bunu yansıtmaya çalışıyorum bir şekilde. Yoksa memnuniyetsizlik falan yok. Mükemmel bir salon, aletlerin hepsi mükemmel. Hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntı varsa o benim.
Sizce de üstü çıkarma vakti gelmedi mi arkadaşlar? Arkadaşlar dayanamadım, bir set daha yapayım dedim. Nerede bulacağız bu aleti bir daha? <laughs> İşte tam bodyci. Yanlış bir mentalite, daha fazla yormak ama daha iyi olacak sanıyoruz. Olsun, psikolojiye iyi gelsin yeterli bizim için. Oh. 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 Evet, şimdi fly'ın bu varyasyona geldik arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya doğru kapatıyoruz, sıkışıyor. Hani cable fly'da yaptığımız şeyin aynısı, bir de bunun tam tersi var. Alet buradan başlıyor aşağıdan. Önceki işte omuz antrenmanında göstermiştim. O da lateral versiyonu. Yani bayağı kullanışlı bir alet gerçekten. He, ama cable fly ile çok bir farkı var mı derseniz ya bence belki cable fly bundan bir tık daha iyi bile olabilir. Ama tabii ki buradaki imkanları kullanmaya devam edeceğiz. Antrenmanda ne konuşuyorum arkadaşlar ya. Şu kamerayı açtığım an ağzım susmak bilmiyor. <laughs> O yüzden birazcık sizden izin alıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi göğsü bitirdik. Çok güzel bir göğüs idmanıydı. Pump'ımız gayet yerinde, modumuz yerinde, motivasyon yerinde. Yeni P R'ımızı aldık. elli altı kilolarla kaç tekrar attım saymadım ama gerçekten çok güzel bir setti. Ki altmış kiloda çıkartabilirim. Cuma günü tekrardan belki bir tane göğüs yaparım press. Özellikle çıkarmak için altmışını. Normalde fly var da belki press koyarım. altmış kilo çünkü çıkacak bir gücüm vardı ama bir tık da korktum şahsen. Hani elli altıyı nasıl çıkar bilemiyordum. Arkaya da kolay attım, güzel çıkarabildik. <laughs> O yüzden bayağı mutluyum. Bayağı güzeldi idman. Şimdi arka kolda bir iki hareket yapacağız. Sonrasında pozlama. Birlikteyiz. Antrenmanın yüzde ellisi bitti arkadaşlar. Bu ne zaman oluyor herkes biliyor. Yani glutamin ve intranın bitme zamanı. Bir bakalım. Isınma kilomuz olacak zaten. Okey, güzel. Dips yapmadık yine bak. Hemen kaçtık dipsten. Ama göğüse yeterli hasarı verdik. O yüzden sorun yok. Tamam.
Ich mache es am Rücken wenig, weil ich kann nicht gleich, ich bin Teig, aber schwer nicht und so schwer. Und dann ist es nachher auch raus. Dann mache ich die Sag ich das? Das ist Maßnahme. Ja. Also gerade irgendwie zweiundzwanzig ist und ich nichts mehr.
Arkadaşlar şimdi e, push down yaptık arka kol için. İkinci hareket olarak düz push down yapacağız. Sonra okey. Burada da ışık kötüymüş ama olsun, bozmaz.
Das haben wir auch wieder. Richtig essen. Das ist nicht schlecht, aber das kann man besser. Ich bin richtig gemacht.
Also am besten die andere auch ein bisschen Flasche parat haben. Die das einfach voll verlassen. Gleich, was sonst noch drin ist, stellst du den Becher wieder rein, füllst den Becher wieder, die Flasche so voll leer, obwohl der Becher noch voll ist, das Psychologische ein bisschen Schnee. Nicht ab der Flasche rauchen, aber das funktioniert nicht mehr. Du musst wirklich den Becher, den Becher immer leer. Also immer wieder füllen. Und dann ist es ganz
Evet arkadaşlar, bugünkü idman bitti. Böyle hızlı bir bitiş aldım. Ee, şimdi merak edilen sorular var. Onu Instagram üzerinden cevaplayacağım. Reels haline getireceğim. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsunuz, Emre Sengöz alttan yazıp takip edebilirsiniz. Orada da bayağı bir aktifim. Hikayelerde aktifim. YouTube'da olduğumdan hatta daha fazla aktifim. Oradan eğer takip etmiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Kampın dördüncü gün videosu. Göğüs günü biter. Bugün idmanı bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Sağlıkla kalın.